Hadi bakalım çikolata. Mama zamanı. Ne? Yemeyeceğim. Ha? Ama çikolata, mamanı yemen gerek. Ref, her zaman aynı mamayı yiyorum. Yemeyeceğim.
Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Ne oluyor burada? Neden bağırıyorsunuz?
Ayşe, çikolataya bir türlü mamasını yediremiyorum.
Ama çikolata, mamanı yemen gerek. Eğer yersen sağlıklı bir şekilde büyüyebilirsin. Öyle değil mi Defne?
Ayşe, her gün aynı mamayı yiyorum. Artık bu mamayı yemek istemiyorum.
Anladım. Değişik bir şeyler yemek istiyorsun. Bir fikrim var benim. Defne, o zaman çikolata için e, havuçlu ve maydanozlu omlet yapalım mı? Hadi gidelim yapalım. Koy bakalım onu buraya. Hadi doğru mutfağa. Evet, al bakalım, bu da senin ocağın. Defne'nin malzemeleri ve benim malzemelerim. Hadi Defne, pişirelim omleti. İlk önce yumurtayı kıralım. Sen mi yapacaksın? Tamam, hadi sen kendi yumurtanı çırp, ben kendi yumurtamı çırpayım. Evet. Şimdi havuç rendeleyelim Defne. Sen de havucunu kes. Aferin, ben de kesiyorum. Havucu rendeliyorum. Bu sırada ocağın altını açayım, ısınsın. Sırada maydanoz var. Ay, <laughs> bu senin. Al bakalım. Şimdi maydanozları doğruyoruz. Bak ben de doğrayacağım. Hadi. Hı. Var mı bıçağın? Hadi nerede bıçağın? Hadi doğra bak benim gibi. Bak böyle. Tamam, burada işte doğruyorsun. Al bunları doğra. Tamam, kendi bıçağınla doğra. Doğra kendi bıçağınla. Tamam, <laughs> ben bunları doğrayayım. Evet. Evet. Sen yapıyorsun. Evet, ben de yapıyorum.
Şimdi güzelce karıştıralım. Sen de bak çatalın var. Karıştır sen de. Çatalınla karıştır sen de. Aferin. Hı. Tamam. Çok az tereyağı koyduk. Evet. Sen de tavanı koy bakalım buraya, ocağın üstüne. Omlet pişti.
Raf hazır mı? <laughs> Bu omlet harika olmuş Defne. Ellerine sağlık. Sen yemeyecek misin?
Şimdi Defne yiyecek. Hav hav yedi. Al bakalım, aç ağzını. Üfle. Önce üfle. Sıcak olabilir. Tamam, aç ağzını. Güzel olmuş mu? Hı? Güzel olmuş mu Defne? Evet, köpüş de yiyor. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bakalım kurumuşlar mı? Şimdi bunları ütülemek lazım. Loli bugün bir arkadaşının doğum günü partisine gidecek. <laughs> Kendisi şu anda banyoda. Hazırlanıyor. La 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 la. Vaf vaf. La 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 la. La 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 la. Vaf vaf. La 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 la. Vaf. Ve parfüm.
Hmm. La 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 la.
Vaf vaf. La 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 la. Ben hazırım Ayşe, kıyafetlerim kurumuş mu? Vaf.
Evet. Al seç bakalım istediğini.
Vaf. Etek mi, elbise mi? Etek mi, elbise mi? Vaf vaf. Etek mi? Ah. Evet, bu bu işte bu. Vaf. Bunu giyeceğim. Vaf.
<laughs> Tamam, hadi giyin o zaman.
Vaf vaf. Haha, şimdi ayakkabı seçmeliyim. Nasıl olmuşum Ayşe?
Çok güzel olmuş Loli, çok yakışmış. Ayakkabı ne giyeceksin?
Hmm, karar veremedim. Bunlar mı? Bunlar mı? Bunlar mı? Bunlar mı? Vaf.
Hmm, bir bakalım. Bence bunları giymelisin.
Vaf. Bence de. Vaf. Vaf. Aha. Nasıl görünüyorum bakalım?
Hmm, bir şey eksik. Buldum. <laughs> Kolye ve bir
Toka. Vaf vaf. Teşekkürler.
Evet, artık hazırsın. Ah, hediyeyi unutma. Size iyi eğlenceler bakalım.
Teşekkürler Ayşe. Vaf. <laughs>
<laughs> Ben de şu ütüyü bitireyim ve buraları toplayayım. Görüşürüz.